Evet arkadaşlar, sizlere küçük yavrular nasıl bakacağınızı anlatan kısa bir video çekeceğim. Bunun nedeni de uzun zamandır niye çekmedik bilirseniz, bu ara çok yoğun bir yavru siparişleri var. Her vermiş olduğumuz yavruya müşterimize tek tek anlatıyoruz. Ee, tek tek anlatmamak için bu videoyu çekiyoruz. Hem e, diğer yavru besleyen arkadaşlar bilgi sahibi olacaklar. Hem de e, bizim yavru veren müşteriler de bu videoyu izleyerek kangallara, çoban köpeklerine nasıl bakacaklarına bilgi sahibi olacaklar. İlk öncelikle arkadaşlar e, sizlere yavrular ulaştığı zaman kesinlikle hiçbir zaman süt vermiyorsunuz. Yavrulara e, mümkünse konserve e, mama alabilirsiniz. Çünkü yavru ufak olduğu için e, diğer e, yavru mamaları sert olduğu için yemekte zorluk çekebilirler. Konservenin yanında e, yavrulara almış olduğunuz kuru mamayı e, ezerek, onu ufak taneler haline kat getirerek e, az bir yoğurt katarak e, yavrulara verebilirsiniz. Yavrular da onu gayet iştahlı bir şekilde yer. E, yavruların mamasını sabah, öğle, akşam şekilde üç öğün veriyorsunuz arkadaşlar. E, mamayı köpek yediği zaman kalan mamayı kesinlikle önünden alıyorsunuz. E, ta ki öğlen e, menüsü gelene kadar taze bir şekilde veriyorsunuz. Aynı şekilde akşamda. Yani köpeğin önünde mama kesinlikle kalmayacak. Yani yoğurt olsun, maması olsun hiçbir şekilde kalmayacak. Ama önünde e, taze suyu yirmi dört saat olacak. Buna da dikkat etmeniz gerekiyor. Yavruları ishal etmemeniz gerekiyor. İlk başta ishal etmemeniz için de kesinlikle şimdiden söylüyorum. Kesinlikle süt yavrulara vermiyorsunuz. Yavrulara sadece yoğurt verebilirsiniz. E, süt ürünleri olarak, ama kesinlikle süt hiçbir zaman yavrulara vermeyeceksiniz. E, Aktamil e, katabilirsiniz. Eczanelerde satılan, özellikle Serkan sen onu çok kullanıyorsun. Onu bir anlat.
Evet, Aptamil.
E, çok.
Aptamil'i su ile karıştırıp ılık su ile o şekilde verebilirler.
Evet.
İçine mama da katabilirler.
Onun ölçeği var zaten. Evet.
Ölçeği var, üstünde yazıyor zaten.
Aktamil'de yavrunun gelişmesi için e, çok faydalı. E, bu çocuklar için de kullanılıyor zaten. Yavrunun daha düzgün, daha hızlı, daha güzel büyüyebilmesi için Aktamil'de e, mamanın içine, yoğurdun içine de e, katabilirsiniz. Söylemek istediklerim bu kadar.
Yumurta da kırabilirler içine, yoğurdun içine.
Evet, yumurta da haftada üç kere falan verebilirsiniz. Günlük vermeyin. üç kere vermeniz yeterli. Yumurtayı haşlayıp verirseniz emin olun daha faydalı olur. E, çiğ biraz daha e, parazite yatkın olduğu için parazit yapabilir. Yavrulara üç aydan sonra çiğ yumurta verebilirsiniz.
Bir
Ama ufakken e, bu şekilde haşlayıp yumurta verebilirseniz daha makbul olur.
Ne oldu Hüseyin?
Bu da iyi. Yok bir şey yok abi, bu da iyi zaten.
Ha, bu da mı?
Buna veriyorum ya, haşlıyorum.
Ne?
Yok.
Buna haşlanmış yumurta veriyorsun sen.
Aynen yoğurt yoğurt veriyorum abi, iki besin.
Yoğurt veriyorsun. Mesela bugün yoğurt yoktu. Hüseyin süt vereyim dedi. Ben kesinlikle süt vermedim. Yani bugün annesine emsin dedim.
Yoğurt yoksa kuru mama. Sade dökeceksin.
He, yani e, yavrularınki tek ana besin.
Kuru mamanın üstüne yumurtayı da kırabilirler. Çiğ yumurtayı.
Evet, yumurtayı da kırabilirsiniz. Kuru mama yoğurtla da karıştırıp verebilirsiniz. Köpekler daha iştahlı bir şekilde yer.
Ama yavru haşlanmış yumurta çok yumuşak olduğundan çok rahat ya abi.
Tabii haşlanmış yumurta.
Kuru mamayı yaş konserve mamasıyla da karıştırabilirler.
Evet, onu da yapabilirsiniz. Ee, bir de parazitlerine dikkat ettiğiniz zaman hiçbir sorun olmaz.
Baksana bizim kanal.
İlk önce e, nereden yavruyu alırsanız alın, size geldikten üç gün sonra e, parazit hapı ya da parazit şurubu, şurubu verin yavruya. Yani yavruyu alır almaz veterinere götürüp aşı yaptırmayın. Çünkü hayvanlar yoldan geldiği için haliyle strese giriyor. Aşı da bir virüs olduğu için hem yavru hem strese girip hem de virüsü aldığı zaman bu sefer ne oluyor? Kan ishal parvo hastalığına yakalıyor. Yavru size geldiği zaman e, ilk iki günden iki günden sonra üçüncü gün ilk önce bir parazit yapın tekrardan. Ondan sonra on gün süreçte de e, köpeğin veterinere götürüp aşısını yaptırabilirsiniz. Ama gelir gelmez hemen biz bunu götürelim, parazitini verelim, aşı yaptıralım gibi e, paniğe kapılmayın lütfen. Çünkü yavrular zaten yoldan geliyor, strese kapıldıkları için e, ikinci bir e, streste de e, bünyeleri kaldırmıyor, hastalanabiliyorlar. Siz yavru geldikten sonra üç gün normal bir şekilde bakın. Üçüncü günden sonra parazit aşılarını yapın. Ondan sonra on gün sonra veterinere götürüp karma aşılarını, diğer e, periyottaki aşılarını sizler de yaptırabilirsiniz. Bunlara riayet ederseniz e, yavrular daha sağlıklı bir şekilde büyümüş olur. Hem sizin emekleriniz boşa gitmez, hem biz üretici arkadaşların da e, emek vermiş olduğu yavrular e, boşa gitmemiş olur. Büyüyerek birer hep bir aslan olurlar. Serkan, sen telefonlara çok bakıyorsun. Aklına gelen bir şey varsa söyle. Bundan sonra müşterilerimize direkt bu videoyu atıyorsun.
Direkt bu videoyu atacağız artık.
Hiç bir şey anlatmana gerek yok. Çünkü onlar da izledikçe ha,
Anda bunu sayfaya durum koyacağım.
Direkt atarız bunu artık YouTube'dan.
şimdi zaten atacağız Hüseyin.
Atın bulunsun abi. Durum da koysun sayfa.
Ha, zaten şey yapacağız.
<laughs> Direkt atacağım ben onu.
Sen YouTube'a atacağız. Tamam mı? on yıl sonra, yirmi yıl sonra izlenir yani.
İzlensin.
Durum zaten yirmi dört saatlik olduğu için yirmi dört saat sonra bitiyor.
Şimdi sürekli yoğurt verdikleri zaman da olmaz. Mesela sabah verdikleri zaman akşam başka bir şey versinler.
Tabii tabii, değişik değişik.
Çünkü yavru sıkılıyor belli bir süre sonra.
Evet. Yani üç öğünde farklı. Mesela sabah konserve verdim.
Farklı.
Öğlen mesela e, mama.
Öğlene çok fazla gerek yok aslında. Çünkü çok fazla acıkmıyor.
Şimdi e, e, şöyle oluyor. Yavru mesela hani sabah az diyor, öğlen acıkıyor. Mesela şöyle. Konserveyi bence öğlen vermeniz gerekiyor. Çünkü konserve çok tatlı olduğu için köpekler onu çok seviyor.
Tabii.
Ya e, sabahları maması, öğlen de e, bir konserve, akşam da diğer konservesini verdiğiniz zaman zaten bir on bir ay bir süreçlik bir üç öğün bakarsanız e, İki öğün de olabilir ama ben üç öğün daha iyi olacağını düşünüyorum.
Anla.
Çünkü siz aldığınız zaman bir yavruya bakıyorsunuz. Anne yok çünkü süt emdiği. Biz iki veriyoruz ama köpekler annesinin yanında süt süt emdikleri için yani bize üç öğüne gerek yok.
Baksana abi şuna hayvan.
Bizi iki öğün kurtarıyor.
Yok bizde o ayrı bir şey.
Ama şimdi köpek anneden ayrıldığı için üç öğün verilirse e, daha iyi olacağını ben e, düşünüyorum.
Zaten karnı tok olduğu sürece de fazla stres yapmıyor abi.
Evet.
Çok farklı bak. İnsan bile fazla yedi mi olduğu yerde uyuyup kalır. Ya köpekte de o. Fazla karnı tok oldu mu direkt uyuyor.
Gel Hüseyin o zaman.
Uyusun, uyuyor uyuyor büyüyecek.
Ben abi gelmiyorum.
Hüseyin yanıma gel. Hüseyin yanıma gel.
<laughs>
Reklam arası.
Hüseyin yanıma gelir misin?
<laughs> Geldim abi.
Gel. Gel şu, şuraya gel.
Geldim abi. Anladım,
Anlat bakayım.
Gel.
ne anlatayım abi?
Tamam. Elinde konuşmasına ne yapıyorsun oğlum?
Buradan konuştuklarının hepsini anlat.
Abi bilmiyorum, gelinde kalmış bu da burada.
Al oğlum.
Evet abi.
Bir de sen anlat bakayım.
Ben anlatmayayım abi. Sen iyi.
Yok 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 orada anlat.
Abi, abi ben orada soruyorum, ben dahil oluyor.
Anlat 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 anlat. Yok anlat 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 oğlum.
Anlatmıyorum abi.
Anlat.
Ne anlatayım abi?
Bugün ne verdin?
Bugün mü?
Sabah ne verdin?
Bu abi yoğurt verdim abi.
Akşam?
Akşam haşlanmış yumurta. Mal da ortada abi.
Her gün bu şekilde yani.
Mal da ortada zaten.
Her gün bu şekilde veriyorsun.
Bana anlatma. Köpeğe nasıl bakılıyor? Yavruya nasıl bakılıyor? Onu anlatacaksın sen.
Abi ben baktım köpeğe hiç anlatmaya gerek yok. Köpek zaten kendini sergiliyor.
Tamam. Kendini sergiliyor. Ne yedireceğini anlatıyoruz işte.
Abi anlatıyoruz, ben bir şey oradan daha iyi oldum. Biraz bilgi ver.
Var mı yanlışlık anlattığımızda?
Yok abi ben yanlış bir şey mi diyorum?
Var mı benim tecrübelerimde bir yanlışlık, eksiklik varsa söyle.
Yok abi.
Ha?
Ben fikir sundum sadece.
Şöyle bir döndür bu tarafa doğru yavruyu. Ha?
Döndüreyim abi.
Maşallah bu da var ya.
Ama bunun kuyruk da simitmiş lan.
He, kuyruk simit, ben de şimdi dikkat ettim.
<laughs>
Şimdi Antep'ten biri istiyor, vermesek mi? Ben de görme dedim daha.
Oğlum ben seni saklayacağım, ben korkma.
Senin yavru var. He sustunuz. Ben konuşuyordum.
Reklam arası abi.
Ha?
Reklam arası.
Reklam arası mı?
Aynen dinlenmeye geçeceğim.
Tamam.
Çok konuştum ben.
Elini altından tutar Hüseyin, ayaklarına şey yapma da önde.
Tamam abi.
Yüzde yüz bir panter bir yavrumuz arkadaşlar. Annesi babası kendi üretimlerimizden olan olağanüstü e, köpeklerimizin yavrularından gerçekten e, geleceğin aslanları. Bizim tek sıkıntımız şu: ürettiğimiz yavruları bir daha göremiyoruz. Bunların hepsi villalara gidiyor.
Vallahi doğru söylüyorsun.
Yavru yalan bir daha.
Alana kadar var ya, alana kadar ne konuşuyoruz?
Ama aha bugün
Her anını atarım, sürekli gönderirim.
aha bugün Serkan e, iki sene sonra bir müşteriye ulaşmaya çalıştı. Yavrular nasıl oldu diye sormak için. O da yalan, alan kişinin oteli var. Serkan da tatile gidecek. Oradan kendini otelden yer ayırtabilmek için müşteriye
<laughs>
Sponsor,
yavruları sorduk. O da çok iyi olduğunu söyledi. Resim istedik, yok dedi.
sponsor arıyor Serkan abi. <laughs>
Belki çıkar bu videoda Antalya'da.
<laughs> Ben gidemiyorum, sen git.
Maşallah yavru da var ya.
Gerçekten çok olağanüstü bir yavru. Maşallah.
Asillik ya, şuna baksana maşallah.
Anlatmak istediklerimiz bu kadar arkadaşlar. Ee, aklınıza gelen bütün bilgiler bu videoda var. Video izlediğiniz zaman e, bilgi sahibi olabilirsiniz.
Sakin ol şampiyon.
Yani bizlere telefon açıp ya da WhatsApp'tan yazmanıza, ulaşmanıza gerek yok. Şu an resmi çeksene. Müşteri getireceğim biraz sonra zaten.
Çektim var.
Onun için getirdik zaten.
<laughs>
Ee, bütün bilgi sahibi olacaksınız. Bizi izleyip e, kanalımıza abone olduğunuz için teşekkür ederiz. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu bilgiler de her yerde yok.
Yorum yapmayı unutmayın.
Ee, gerçek yılların üreticisinden alıyorsunuz bu bilgileri. Eline iki köpek alıp da köpek anlatanlardan değil.
Nokta.
Nokta kapat.
Maşallah. Dur.
Tamam kapat.